Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi ve sükûneti üzerinize olsun inşallah. Bugün kalbinizi huzurla dolduracak, ruhunuzu Allah'ın lütfuna yaklaştıracak bir tefekkür yolculuğuna çıkıyoruz maşallah. Hiç hissettiniz mi gece vakti gelen o derin sakinliği? Sanki dünya susuyor, kalbiniz Allah'la konuşuyor. Sübhanallah, bu Allah'ın manevi bereketinin dokunuşudur. İbnü'l Arabi, o alimi kamil buyurur. Kalbin sükûneti, rızkın anahtarıdır. Hadis-i şerifte Mülk Suresi kabir azabına karşı koruyucudur. Tirmizi, Fedailül Kur'an buyrulur. Peki Mülk Suresinin gece okunması neden rızıkta huzur getirir? İbnül Arabi'nin hikmetlerinden ve Kur'an'dan ilhamla Mülk Suresinin 7 sırrını konuşacağız inşallah. Bu sırlar hem kalbinize huzur hem rızkınıza bereket getirecek maşallah. Hazırsanız bu manevi yolculuğa başlayalım. Allah kalplerimizi nurlandırsın. Hadi bismillah. 1. Gece okumanın huzuru. İbnül Arabi buyurur. Gece Allah'ın kuluna fısıldadığı zamandır. Mülk Suresini gece okumak kalbi huzurla doldurur, rızkı bereketlendirir. Sübhanallah. Bir kıssa. Van'da bir çiftçi her gece Mülk Suresini okur, "Ya Rabbi bereket ver" dermiş. Bir yıl tarlası beklenmedik bir hasat vermiş maşallah. Kur'an'da geceyi size sükûnet kıldık. Yunus 67 buyrulur. Mesela yatmadan önce Mülk okudun, kalbin ferahladı, rızkın çoğaldı. Gece Mülkü oku, huzur kalbine aksın inşallah. 2. Allah'ın mülküne tefekkür. İbnül Arabi der, Mülk Suresi Allah'ın her şeye kadir olduğunu hatırlatır. Surenin ayetlerini tefekkürle okumak rızkta tevekkülü artırır elhamdülillah. Bir hikaye. Ayşe işsizken mülkü okuyup Allah'ın mülkünü düşünmüş, her şey onun demiş. Bir hafta sonra iş bulmuş maşallah. Kur'an'da göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Mülk bir buyurulur. Mesela bir ayeti okurken Sübhanallah, her şey Allah'tan dedin, kalbin huzur buldu. Tefekkür et, mülkün bereketi rızkına yansısın inşallah. 3.
Şükürle kalbi arındırmak. İbnü'l Arabi buyurur: Şükür, kalbin bereket kapısıdır. Mülk suresini okurken eldeki nimetlere şükretmek rızkı çoğaltır. Sübhanallah. Bir kıssa. Mehmet her gece Mülk okurken bir lokma ekmeğe şükretmiş, bir komşusu ona beklenmedik bir hediye vermiş. Maşallah. Kur'an'da şükrederseniz nimetlerimi artırırım. İbrahim 7 buyrulur. Mesela bir bardak suya elhamdülillah dedin, rızkın bereketlendi. Şükret, mülkün nuru kalbine huzur versin inşallah.
4. Kabir azabından korunma. İbnü'l Arabi der ki, Mülk suresi kalbi dünyadan ahirete hazırlar. Hadis-i şerifte Mülk suresi kabir azabına karşı koruyucudur buyrulur. Bu manevi huzur getirir. Elhamdülillah. Bir hikaye. Fatma her gece Mülk okuyarak ahireti düşünmüş, kalbi sakinleşmiş, işleri yoluna girmiş, maşallah. Kur'an'da Allah dilediğini korur. Şura 52 buyrulur. Mesela Mülk'ü okurken ahireti hatırladın, korkuların azaldı. Mülk'ü oku, kabir huzuru rızkına yansısın inşallah. 5. Dua ile rızık istemek. İbnü'l Arabi buyurur: Dua, Allah'ın bereket hazinesine uzanan eldir. Mülk suresini okuduktan sonra dua etmek, rızık kapılarını açar, subhanallah. Bir kıssa. Hasan, Mülk sonrası "Ya Rabbi helal rızık ver" dermiş, bir iş ortağı bulmuş, maşallah. Kur'an'da "Bana dua edin, size icabet edeyim" Mümin 60 buyrulur. Mesela Mülk'ü okudun, "Ya Rabbi huzur ver" dedin, kalbin ferahladı. Dua et, mülkün bereketi rızkına aksın inşallah. 6. Kalp temizliği ile huzur bulmak. İbnü'l Arabi der ki, temiz kalp Allah'ın nimetlerini çeker. Mülk suresini okurken kinden, gıybetten arınmak rızıkta huzur getirir. Elhamdülillah. Bir hikaye. Zeynep bir tartışmada sustu, Mülk okudu, kalbi hafifledi, evine bereket geldi maşallah. Kur'an'da temiz kalpliler Allah'la beraberdir. Şuara 89 buyrulur. Mesela biri hakkında kötü düşündün. Ya Rabbi kalbimi temizle dedin. Kalbini temiz tut, mülkün nuru rızkını artırsın inşallah.
7. Topluma iyilikle bereket çağırmak. İbnü'l Arabi buyurur: İyilik, bereketin davetçisidir. Mülk suresini okurken topluma iyilik yapmak rızkı çoğaltır. Subhanallah. Bir kıssa. Van'da bir nine Mülk okuyup komşularına yemek dağıtmış, evine beklenmedik bir miras gelmiş, maşallah. Kur'an'da iyilikte yardımlaşın. Maide 2 buyrulur. Mesela bir fakire yardım ettin, işlerin bereketlendi. İyilik yap, mülkün bereketi topluma yayılsın inşallah. Değerli kardeşlerim, Mülk Suresi kalbi huzurla, rızkı bereketle dolduran bir hazinedir. Subhanallah, bu yedi sır, gece okuma, tefekkür, şükür, kabir koruması, dua, kalp temizliği, iyilik, hem manevi hem maddi huzur getirir. İbnü'l Arabi der ki, Mülk Suresi, kalbin Allah'la sükûnet bulduğu andır. Mesela bir gece Mülk okudun, bir iş kapısı açıldı. Ya da bir iyilik yaptın, kalbin ferahladı, maşallah. Kur'an'da Allah dilediğine rızık verir. Şura 19 buyrulur. Şimdi tefekkür et. Mülkü ne zaman okuyacaksın? Hangi iyiliği yapacaksın? Yorumlarda paylaş inşallah. Değerli kardeşlerim, Mülk Suresi kabir azabından koruyan, rızıkta huzur getiren ilahi bir sırdır. Subhanallah, her gece bu sureyi okuyan Allah'ın bereketine sığınır. İbnü'l Arabi'nin hikmetiyle, mülk kalbin sükûnetidir. Bugün bir niyet et inşallah. Her gece mülk oku, Ya Rabbi rızkımı artır de. Mesela bir ay düzenli okudun, bereket evine doldu. Ya da bir komşuya yardım ettin, kalbin huzur buldu maşallah. Hadis-i şerifte Mülk Suresi koruyucudur buyurulur. Mülkü oku, Allah kalbine huzur, rızkına bereket versin inşallah. Eğer bu video kalbine dokunduysa, Mülk okumaya niyet et ve yorumlarda paylaş inşallah. Sevdiklerinle bu mesajı ulaştır, kalpler Allah'ın bereketiyle dolsun maşallah. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma. Daha fazla tasavvuf, irfan ve maneviyat içeriği için bizi takip et. Allah razı olsun.